Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz Lora şapkanın yapılışını anlatacağım. Şu şekilde. Örgü olarak hep anlatılmış ama dikiş videosu olarak yok. Ben de kendimce anlatmaya çalıştım. İnşallah işinize yarar. Şimdiden kolay gelsin. Şapka için bütün parçalarım bu şekilde. 4 parçam var. Şapkanın gövdesi için ana kumaşım bunların ikisi. Bunlar iki katlı olacak. Bu da bağcık için olacak. Bu da öndeki fırfır için kullanılacak. Santimlerini de söyleyeceğim. Sonra dikiş aşamalarına geçeceğim. Kumaş ölçülerimiz bu şekilde. Büyük parçalar 56 santime 40 santim. Kurdele için kullanacağımız 65 santim. İp için kullanacağımız 55 santim. Burada daha uzun gözüküyor ama sonradan kısalttığım için 55 santim. Önce fırfırdan başlıyoruz. Fırfır yapacağım kumaşın bu köşelerinden dikiş yapacağım önce. Bu şekilde iğneledim. İki kenardan da bu şekilde dikişimi başlıyorum. İki kenarı da diktim. Şimdi yüzünü çevireceğim. Bu şekilde ön kısmını kullanacağız. Dikişi yaptıktan sonra ön kısmını çevirdim. Şimdi şu arada dikişimizde bize zorluk çıkartmasın diye burayı ben zikzak geçeceğim. Siz düz dikiş de yapabilirsiniz. Dikerken katın ayrılmasın diye şöyle sabitleyici zikzak dikiş yapalım. Bu şekilde zikzak dikişimi bitirdim. Şimdi fırfırı yapacağız. Şöyle şapkamızın parçasına fırfırımızı bu şekilde 2 santim sonrasına iğneliyoruz. Diğer taraftan da 2 santim. Bu arada kalan parçayı fırfır yapacağız. Şöyle tek elle göstereceğim. Şöyle bu şekilde katlar yapacağız. Buraları iğneleyeceğiz. Bu şekilde fırfırımız oluşacak. Sona kadar böyle yapalım. Bu şekilde 1,5 santimlik aralıklarla iğneledim. Aynı şekilde dikeceğim. Şuradan şu şekilde düz dikişle dikişime başlıyorum. Sona kadar bu şekilde dikeceğim. Bu şekilde dikişi yaptıktan sonra ikinci katımızı da üzerine yerleştireceğiz bu şekilde. Bunu da iğneleyip bunun da dikişini yapacağız. Bu şekilde iğneledim. Fırfırlar içeride kaldı. Şöyle iç tarafta.
Şimdi dikişini de yapacağız. Düz dikiş olacak yine. Bu şekilde yerleştirip dikiyorum. İkinci katı da bu şekilde şu 2 santimi dikişsiz bırakacak şekilde şuradan dibinden dikiyoruz. Fırfır içinde kalmış oluyor. Şimdi şu açık olan kısımda şöyle içe katlayarak dikeceğiz. Şu şekilde. Bu şekilde köşeleri iğneliyoruz. Bu şekilde şöyle içe doğru eğimli bir şekilde dikiyoruz. İki tarafı da şöyle şu tarafı da. Bu kısımları diktikten sonra şapkamızı şöyle ikiye katlıyoruz. Bakın burası arka kısım olacak. Burası alt kısmı. Fırfırlarını yapmış olduk. Şimdi şapkamızı şöyle açalım. Şöyle içini açtık. Bu alt kısmı şu ikiye katlayalım şöyle. Şimdi burada dikişini yapacağız. Şöyle tersten iğneliyoruz. Başın arkasına gelecek kısımları bu tarafı ve bu tarafı dikiyoruz. Bu şekilde iğneledikten sonra dikiyoruz. Bu şekilde köşelerden diktim. Şimdi artık yüzünü çevireceğim. Şöyle şu şekilde bir elimle de kamerayı tuttuğum için biraz zor oluyor ama şöyle biraz da kamerayı kapatıp düzelteyim. Şu şekilde çevirdiğimizde bu görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Şimdiye kadar diktiğimizde şapkamız bu şekilde. Şimdi ip takacağımız yer için burayı dikeceğiz. Burayı iğneleyeceğiz. Şöyle minik minik katlayarak bunları iğneleyeceğim. Burayı da göstereyim. Şöyle ortadan başladım. İki tarafı da içe katlayarak şöyle eşit şekilde katlayıp dıştan iğneliyoruz. Hem bu başa doğru hem bu tarafa doğru iğneleyeceğiz. Son adımımızı yapıyoruz şapka için. Bu şekilde hepsini iğneledim. Bakın şuradan ip geçirme yeri kaldı. Ağız kısmında. Buraları da şimdi dikeceğim. En sonunda ipimizi dikeceğiz.
Ne yiyorsun? Üşüyeceğim. Yapma. Çek ya kek bak tabağında var. Tamam. Tamam.
Oo.
Kek ye tabağında var. Tamam.
Bu kumaşımızı şu şekilde iki tarafının uçlarında katladım. Şimdi bunları dikeceğim. Uçları kapatmış olacağım. 77 çıktım ya yine.
Yedin. Dün yürümedin.
Hemen 2 kilo.
Nereye düşüyorsun ya? Hemen. Sen 76,5 falansın. Yedin, içtin, yürümedin değil mi? Aynı şeyi vurdun yani.
Bu şekilde göstereyim. Bütün kumaşı bu şekilde katlayıp bir de bir kez daha katlıyoruz. Bu şekilde hepsini iğneledim. Bir kez de makinemle üstünden geçeceğim. İpimiz de hazır olacak. Bu şekilde diktim. Ucuna da minik bir çatal iğne yerleştirdim. Çatal iğne yardımıyla buradaki delikten baştan sona kadar geçireceğim. Bu şekilde diğer uçtan da çıkarttım ve şapkamız kullanıma hazır.